Merhaba arkadaşlar. Windows on birde ekran görüntüsü nasıl alınır ondan bahsedeceğim. Klavyemizden Windows başlat logo tuşu, Shift ve S tuşuna aynı anda basıyoruz. Açılan pencerede üstte en solda ekran alıntısı aracı açılıyor. Açılan pencerede ekran alıntısının en solundaki fotoğraf olarak ekran görüntüsü almaya yarıyor. Sağındaki ise video klip olarak kısa videolar şeklinde kaydediyor. Onun sağında ekran alıntısını dikdörtgen, pencere, tam ekran ve serbest olarak alma seçeneklerimiz var. Biz buradan en çok kullanılan dikdörtgen ve tam ekran olarak kullanıyoruz. Dikdörtgen olarak ekran herhangi bir kısmını seçiyoruz. Yakala diyoruz. Paint veyahut herhangi bir resim düzenleme programına girdiğimizde yapıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi dikdörtgen olarak seçtiğimiz kısmını buraya yapıştırdık. Tekrar deniyoruz. Ekran alıntısı aracımızı açıyoruz. Burada tam ekranı seçiyoruz. Tekrar resim editörüne giriyoruz. Düzen, yapıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi buraya kaydedildi. İsmini değiştirerek farklı kaydet olarak formatını seçerek kaydet diyoruz. Resimlerin içine deneme ismine kaydettik. Buradan resimleri seçiyoruz. Evet, deneme olarak kaydettiğimiz dosyamız burada. Tekrar ekran alıntısı aracımızı açıyoruz. Bu sefer serbest formda seçiyoruz. Buradan serbest form olarak seçtiğimiz ekran görüntüsü olarak aldı. Tekrar Paint'imizi açıyoruz. Yapıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi serbest formda da ekran görüntüsünü buraya yapıştırmış olduk. Buradan adını değiştirerek kaydedebilirsiniz. Tekrar giriyoruz. Resimler. Evet arkadaşlar, deneme iki olarak kaydetmiştik. Gördüğünüz gibi serbest el çizim olarak herhangi bir kısmını da elle çizerek ekran görüntüsü alabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, Windows Shift ve S tuşuna basarak ekran alıntısını aç, açıyoruz. Buradan pencere yazana tıklıyoruz. Açık olan pencerenin iç kısmına tıklıyoruz. Buradan Paint ve herhangi bir resim editörünün içine girerek Windows logo ve B tuşuna basıyoruz. Burada en son panoya kopyalanan ekran alıntısını buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi pencereye aldı. Bunu farklı kaydet diyerek ismini pencere vesaire yazarak kaydedebilirsiniz daha sonra kullanmak için. Evet, kaydedilen dosyamızı resimlerin içine atıyor. Evet, gördüğünüz gibi burada. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.